Efendim merhabalar, bir haftalık aradan sonra yine birlikteyiz. Tebdili mekanda hayır var dedik.
<laughs> Ne güzel girdiniz.
Değil mi?
Selçuk abiciğim.
Değil mi? Tebdili mekanda hayır var. Güzel bir ortam.
Evet.
Sizlere çok daha güzel bir sunum yapabilmek adına bugün buradayız. Evet, her zaman olduğu gibi sevgili dostum Gökalp İçer de bizlerle birlikte günü, gündemi, ekonomiyi, kripto paraları değerlendireceğiz.
İnşallah.
Hepiniz hoş geldiniz. Neyle başlayalım? Tutanaklarla mı, Fed'le mi? Merkez Bankası'yla mı?
Aynı şeyi söyledi. Tutanak Fed Merkez Bankası. <laughs> Sen Merkez Türkiye söylüyorsun.
Evet, Türkiye söylüyor.
Türkiye'de pek şey yok. Nedir? Güzel şeyler var aslında. Konu var. Konuşulacak konu var da yeni hikaye yok biliyorsun. O yüzden Fed'le başlayalım istersen. Toplantı tutanakları yayınlandı abi.
Tamam.
Herkes takip etmiştir. Zilyon kere insanlar anlatmışlardır. Orada bizi piyasa onu konuşuyordu. Diyordu ki 2 tane 3 tane faiz indirimi olacak, sonra bir tane olacak falan filan. Bunu değiştiren gelişmeler oldu tutanaklarda. Dediler ki biz faiz arttırımını da konuştuk. İşler kötü giderse. Tabii insanlar böyle bir şey beklemiyordu yani. Bir tık moral bozucu piyasa açısından baktığında. Verilere bakıyorsun. Veriler evet nette aslında çok da kötü değil. Aktivitenin genel olarak yani ekonomik aktivitenin güçlendiğini gördüğümüz şeyler var. İşte PMI'ler açıklandı, ISM'ler geldi. Onlar hep şey toparlandı. Zaten 50'nin üstünde büyüyor yani Amerika. İşsizlik maaş başvuruları ve 2-3 tane önemli istihdam indikatörü var. Bir tanesi işsiz insanların ben işsizim dediği şey. O rakamın yüksek çıkması lazım ki o sıkı istihdam piyasasının bozulduğunu Merkez Bankası görsün. Orada tabii düşük çıkınca bu hafta düşük çıktı. Yani haftalık yayınlanan bir veri o. Ve istihdam piyasasının sıkı olduğuna dair piyasa biraz fiyatladı. Fed'in bu tutanaklarıyla birlikte de birleşince biraz tabii tahvillerde hareket oldu. Riskli varlıkları biraz sattılar. Altını biraz sattılar. Kripto paralar bundan bağımsız hareket etti. İki tane gelişme var orada. Bir tanesi CFTC'nin SEC'in önünde, SEC'i geride bırakarak House tarafından yani Amerika'da kripto para piyasaları ile alakalı regülatör olarak seçilmiş olması. SEC'i bu arada ekarte etmiş oldu. Bir diğeri de Spot ETF, Ethereum ETF hikayesi vardı. Biz bunu seninle Ocak'tan beri konuşuyoruz.
Evet.
Hatta Ekim-Kasım'dan beri konuşuyoruz. Kripto tarafında o bahsi tekrar bir açarız. Merkez bankalarına geri dönersek Fed'deki hikaye bu. Yani Fed toplantı tutanaklarının akabinde dolar tarafında biraz ve Amerikan tahvilleri tarafında biraz hareket var. Değerli metalleri biraz sattılar. Altına tekrar geri geliriz o bahiste konuşuyorken. 4.49'lara falan geldi Amerikan 10 yıllıkları. Dolar endeksi genelinde bir şey yok. G10 para birimlerinde de aslında aman aman bir şey yok. 104.88'de hala dolar endeksi. Parite tarafında, Euro dolar tarafında majör bir hareket olmadığını görüyorum. Parite hala 1.0840'larda falan. 0.880'ler falan görmüştü hafta içinde. Bu hafta Avrupa Birliği'nin de Eurozone'un da bazı PMI verileri geldi. Hem Almanya'nın hem Fransa'nın hem de birliğin verileri geldi. Bu bir önem arz ediyor. Diğer taraftan da İngiltere'de bazı gelişmeler vardı. Bir süredir pollarda şey çıkıyor. Sunak hükümeti geride çıkıyor. Enflasyon tarafında iyi işler yaptı adamlar. Yani enflasyon farkı 2023 sonu 2024 ortası 6 ayda 2023 4. çeyrek başı diyelim yani hadi.
Oradan şu anki yere baktığımızda Fed ile ve Avrupa Birliği ile Eurozone'la karşılaştırdığımızda daha iyi işler yaptı adamlar. Ama büyüme tabii 0,3'lerde. İngiltere büyümesi yıllık 0,3'lerde, çeyreklik 0,6'larda. Böyle olunca da anketlerde falan kötü çıkıyor. Sunak, mevcut hükümet kötü çıkıyor. Onlar birden apar topar erken seçim kararı aldılar. Fed sürüyor şu an yani. Merkez bankacılığını sürüyor. Fed'in ardından diğer merkez bankalarına hızlı faiz indiremeyebileceğine dair böyle bir konsensus diyebiliriz. Yani böyle bir fiyatlama diyebilirim oluştu. Sterlin tabii biraz yukarı çıkarıyor. Bakıyorum BOE'nin hala Avrupa Birliği'nden daha fazla, yani ECB'den daha fazla ve Fed'den daha fazla hala BOE. Ama yine orada da bir tık bozulma var. Yield'lar hem ECB kağıtları hem Amerika kağıtları tümünün faizleri yukarı doğru taşınıyor. Bu ortamda Fed guvernörleri, Fed yetkilileri, o yetkisi olsun olmasın ağzı olan hepsi konuşuyor. Bostic biliyorsun orada Şahin tarafta bayağı. Bu hafta tekrar bir şeyler söylemiş bu amca. Sıkı para politikasının tekrar devam etmesi gerektiğini söylüyor. Enflasyon için %2'de ikna oluruz. Çok konuşmayacaksın abi yani ekonomi yönetiminde. Evet. Çok konuşunca insanların iş yapmasını engelliyorsun. Ama Bostic çok konuşuyor. Kashkari de biliyorsun. Fed'de ne çıktı elimizde? Tutanaklar bir tık şahin. Acayip bir fiyatlaması yok. Yield'ları yukarı attı. Nvidia'nın bilançosu geldi. Acayip bir şey geldi. 1000 doların üstüne çıktı adamlar piyasa öncesinde. Pre-market dedikleri yerde 1000 doların üzerine çıktı borsa açılmadan önce. Değerlemeye bakıyorum 2.3 trilyon doların üzerinde yani Nvidia. Hala da büyüyor abiler. Geçmişte bakıyorsun mesela iyi bilançoların ardından şey var. Diğer endeksler de bundan etkileniyor. Şu an öyle bir şey yaşanmadı yani Nvidia yoksa çok bizim umurumuzda değil piyasa anlamında. Amerika tarafı böyle. Avrupa'ya geleceğim. Şimdi Avrupa'da ilginç şeyler var. Önce şu PMI'ları bir bahsedeyim yani. Tümü. PMI şu demek yani satın alma yöneticileri endeksi. Bir kere daha söyleyelim bunu. Birkaç kez söylemiştim yani. Bu işte işler nasıl gidiyor, iyi gidiyor, kötü gidiyor falan filan diye soruyorlar bu abilere. Bu böyle bir pencere. Orada daha hala 50'nin üstünde değil genel olarak. Yani Almanya zaten kötü. 0.6'da bu abilerin büyümeleri, yıllık büyümeleri Euro bölgesinin 0.6'da. Parite tarafına bakıyorum. Parite tarafında 1.0840'larda falan. Şimdi pariteyi biraz konuşmak istiyorum abi. Çünkü parite bize soruluyor. Türkiye'ye de geleceğim buradan. Biz geçen hafta bir şeyler söyledik. Bira modelinden bahsettik. Bira değil tabii o. Bir denen bir modelden bahsettik. Ve dedik ki yani aslında faiz farkları, faiz diferansiyelleri yani rate differentials denen şey aslında paritenin yönünü belirliyor. Ama o da sadece belirlemiyor. Yani enflasyon farkları, büyüme farkları bu modelde davranışsal şeyleri de işin içerisine koyuyor ve spekülatif hareketleri de koyuyor. Biz burada pariteyi yorumluyorken şöyle diyorduk. Ya sadece doların faizini al, euronun faizi, bu kadar basit değil bu iş yani. Hani dolayısıyla oradan da kalkıp yıl sonu bunun end up edeceği yer, yıl sonu biteceği yer 4.94, 5 neredeyse Fed'in indirmiyor çünkü adamlar bir türlü. 1,5 tane indirim bekleniyor. Diğer tarafta da 3.9'larda falan. Yani bu fark pariteyi daha da aşağıya basar ve birin altına gönderir kampı biraz zayıflıyor. Sebebi de şu, bu 2 yıllık faiz farkları sarıyla gösterdiği çizgi aslında bu işin fiyatlandığını söylüyor bize. Yani eksi Parite 1'in altına indiğinde eksi 250 baz puanlarda falan negatif. 1'in altına indiğinde parite. Bu şu an 180 baz puanlara kadar gerilemiş. Parite 1.20'lerdeyken, burası önemli. Parite 1.20'lerdeyken, Euro dolar 1.20'lerdeyken bu fark, faiz farkı, 2 yıllık faiz farkı eksi 150'den fazla. Hani millet diyor hani fiyatlandı bu diye. Bu fiyatlandı aslında. Fiyatın içerisinde 1.07'lik hikaye. Geçen hafta söylediğimiz bu bir modeli denen davranışsal denge döviz kuru modeli. Bu hem enflasyon farklarını, büyümeleri falan filan alıyor içerisine, faiz farklarını alıyor ve davranışsal faktörleri de alıyor. Şimdi burada bunu bir kere daha yinelememin sebebi şu. Parite, yani euro dolardaki hikaye biraz farklı yani. Onun içerisinde siz risk iştahını da koyarsınız ve işler düzeldiğinde, düzelmeye yaklaştığında, teşne olduğunda pariteyi bu pozitif etkiler diyorduk. Bu hafta başındaki Intelligence'ın, Bloomberg Intelligence'ın şeyinde de var yani. Diyor ki evet Euro Stoxx 50 %12'lik bir artış var ama parite tarafında hala %2'lik düşüş var hatta parite tarafında. Daha bu o tarafta henüz büyük fiyatlanmadı ama piyasa algısı, risk on piyasa duyarlılığının biz pariteye hep yaradığını gördük diyor. Söylenecek bir laf daha var. O da şu, yılın ikinci yarısı için hani bizim hep söylediğimiz, senin de benim de Ali Hoca'nın da yılbaşında böyleydik. Bu biraz tabii biraz trimlendi ve şey oldu. Gürültüye uğradı. Yılın ikinci yarısında faizler düşecek, genel olarak merkez bankaları tarafından düşürülecek ya da piyasa daha gevşek bir tarafa doğru gidecek. Fikri bu kadar sıkı para politikası izlenmeyecek merkez bankaları tarafından olan fikrinin eşittiri risk on modunun daha fazla coşturulmuş olması, coşturulacak olması. Fiyatlamaya baktığında Fed'in işte ve OIS'ten swap fiyatlamasına baktığında ECB'nin o adamlar evet yani Fed bir tane, ECB'de 1,5 iki tane, 2, 2, 2,5 tane falan fiyatlıyor şu an. İndirim fiyatlıyor. Böyle baktığında da bir tane yeni konu bu adamlar bu yıl yapacak gibi görünüyor. Bu fikir değişebilir ama şu anki şey benim gördüğüm bu. Avrupa'nın Haziran'da kesin gibi yani %108 mi ne işte geçen yayında sen konuştun. %100'ün üzerinde yani %100'ün üzerinde şu demek yani tümü fiyatlandı. Bu yüzden tümünün fiyatlanması ECB'nin yapacağı bir faiz indiriminde pariteyi etkilemez. Son olarak şunu ekleyeceğim. Kurun olacağı yerin girdilerinden bir tanesi biliyoruz ki büyüme. Amerika için hala bozmaya çalıştık ama tam bozamadıkları bir PMI'ları hala 50, 53, 54, 55'lerde. 4 haftalık işsizlik maaş başvuruları tam bir şey söyleyemiyor bize. Yani bu hafta düştü. 2 hafta önce çıkmıştı ama bu hafta düştü. Enflasyona bakıyorsun. Enflasyon 3, 3.2, 3.4'te manşet. Orada hover edip duruyor. Oralarda dolanıyor. Ama Avrupa'da durum böyle değil. Amerikan büyümesi 2.4'te, İngiltere büyümesi 0.3'te demiştim. Avrupa büyümesi 0.6'da demiştim yıllık. Dolayısıyla bu büyüme farkı Avrupa ve İngiltere lehine daralacak. Şimdi gap var orada, bu boşluk var. Bu daralacak. Bu da şöyle. Amerika küçülecek, yanlış söylemeyeyim. Büyüme oranı düşecek. Avrupa'nın büyüme oranı artacak. Zaten bunun başlığı yani 1.00'ın altına, 1.06 yani 1'in altını bekleyen kamp diyor, elindeki silahlarını kaybetmeye başladı. Dolayısıyla ve baktığında parite tarafındaki bu hareketin 1.12, 1.15'lere doğru fiyatlanacağını söylüyoruz. Türkiye'ye gelelim abi. Türkiye'de bir tane şu an çok popüler, bizim geçen yayında da konuştuğumuz, aslında neden konuşulduğunu benim pek anlamadığım, yani bu zaten böyle olacaktı dediğimiz bir hikaye var. O da şu carry trade hikayesi yani. Herkes konuşuyor, herkesin dilinde. Merkez Bankası 50'de tutuyor.
Ama 50'de tutuyorken de TL likiditesini ayarlamak için bir şeyler yapıyor. Teknik başka şeyler. Zorunlu karşılıklarla ayarlamaya gidiyor. Daha yeni onları arttırdı. Sen anlattın galiba. Başka yayınlarda da duydum. İnsanlar bunu konuşuyor. Böyle baktığında Türkiye'nin sıkı para politikası uygulamaya devam edeceğine dair bir beklenti var. Dolar faizinin nerede olduğunu biliyoruz. Euro faizinin nerede olduğunu biliyoruz. İnsanların dolar borçlanıp, euro borçlanıp, dolar ya da euro borçlanmaktan kasıt da sadece şey demek değildir bu. Gideyim dolar kredi çekeyim. Kurumsalların bunu yaptığını söylüyor Ali Hoca. Ama sadece o değil. Yani dolardan vazgeçmek de dolar borçlanmaktır bir taraftan baktığında. Dolar borçlanıp TL'ye yatırdığında faizi getiri elde ediyorsun. Şimdi birkaç tane rakam vereceğim abi. Mart yerel seçimlerinin ardından sadece carry trade için Türkiye'ye 16 milyar dolar gelmiş. Bunu zaten ekonomist ve analist bunu yorumluyor. Diyorlar ki evet bu geliyor ve borsadan ama çıkıyor bu adamlar. Biz bunun etkisini görmüyoruz. Bu iyice kırılgan hale getiriyor ekonomiyi. Şimdi biz trilyon dolarlık bir ekonomi neredeyse Türkiye. 16-17 milyar dolarlık bir rakam. Aslında hemen kırılganlık yaratacak bir rakam değil diyor. Dünyaya baktığında bunu ölçüyor. Biz en fazla carry getirisi veren ikinci ülkeymişiz. Sadece bu çeyrek, yani ikinci çeyrekten bahsediyorum, %7,5 vermiş dolar satıp TL almak. Şili pezosu %7,7 vermiş. Şimdi Şili mi Türkiye mi baktığında karşılaştırmak bile, cümleye dökmek bile bunu şey yanlış. Türkiye elbette yani. Hani bu şekilde düşündüğünde de 2024'ün 3. çeyreğinde ve 4. çeyreğinde yavaş yavaş faiz indirimlerine gidebilecek bir Merkez Bankası fikri şu an har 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 biz bir an önce gelelim carry getirisi kazanalım dedirtiyor insanlara. Bunun için de aslında muslukların tümü de harıl harıl açık değil. Çünkü insanlar gidip kendilerini hedge edemiyorlar dolara karşı. Kendilerini nerede hedge edebilirlerdi?
Londra'da.
Swap piyasasında hedge edebilirlerdi. Bunun da hedge edemiyorlar şu an. Dolayısıyla aslında biraz önü, o setin önü biraz tıkalı gibi. Bu pozitif bir şey mi? Yani gelsin dolar gelsin, dolar baskılanıyor. Baskılandıkça da merkez oradan dolar alıp rezervlerini arttırıyor. Herkes konuşuyor bunu yani sen de konuşuyorsun. Burada birkaç tane şey var. Ne denir? Risk var. Adam ne güzel dolar getiriyor, dolar satsın değil mi insanlar? Hani baktığında aslında yani.
Tabii.
Hayır, bu başka bir tarafa doğru gidiyor. Bir tanesi TL değerleniyor. TL değerlenince, TL'nin değerlenmesi kötü bir şey demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. TL değerlenince Türk ekonomisinin rekabet gücü düşüyor emsallerine göre. Borsaya bile gitmeyen para. Borsaya gitmiyor çünkü büyümenin %50'lik faizle sekteye uğrayacağını biliyor gelen para. Diğer taraftan dolar getiriyorsun, TL'ye çeviriyorsun paranı. İster istemez bu varlıklarda bir balon oluşturuyor. Enflasyonist baskı anlamına geliyor bu. Diğer taraftan da daha fazla enflasyonist baskı daha sıkı para politikası anlamına geliyor. Daha sıkı para politikası daha döngü olmaya başlıyor. Bunu yönetmesi gerekiyor Merkez Bankası'nın ama bu kadar şey flow, yani bu kadar fazla geliş, içeriye giren dolar Merkez Bankası'nın da bunun yönetimini zorlaştırıyor. İyi ki şu anda böyle bir yönetim var elimizde. Yoksa ışık arardık bayağı.
BOFA da aynını söyledi bu arada. Biz de TL'de uzun pozisyon alıyoruz dedi.
Ha, öyle mi? Aha.
Carry avantajları yüzünden dedi. Yani büyüklerin hepsi bunu konuşuyor artık.
Tabii evet, yani şimdi biz geçen gene bakalım seninle de Ali Hoca ile de baktık. TL tahminlerinde bu adamların 36'lar 38'ler etrafında kümeleniyor aslında ama 30, 32, 33 tahminleri de var. Yıl sonu forward piyasasının ima ettiği rakam TL'nin %2.6, %2.5 daha değer kaybetmesi yönünde. Yıl sonu enflasyonunu İma ettiği rakamsa aslında %2.4. Merkez Bankası'nın hedefi ise, Merkez Bankası'nın böyle bir hedefi yok biliyorsunuz. Öyle bir şey de yok ama anketten söylediği şey %1.9 daha değer kaybetmesi yönünde. Şeye bakıyorum, tahminlere bakıyorum abi buradan. Tahminler işte dediğim gibi şeyde kümeleniyor. 38 diyen var, 40 diyen var.
Hı hı.
Ama 32, 33, 34'ler de çıkmaya başladı. Yine Wells Fargo geyiğini yaptık bununla Ali Hoca ile. Yeni bir staj dönemi başlamış abi orada. <laughs> Yeni okuldan çıkan çocuklar 31 demişler. 2025'inde 30 demişler. 30, 31,5, 32 böyle adamın tahminleri hep böyle 30, 30'lar etrafında.
Oh oh.
Swedbank 35 demiş. 37 var, 35 var yine. Commerz 35 demiş. Commerz aslında negatif indikatördü, ben öyle hatırlıyorum geçmişte. Danske 36 demiş.
Hı hı.
ING 40 demiş. Dolayısıyla şeyler biraz agresif olmaktan vazgeçti. Tahminler. TL aleyhine agresif olmaktan vazgeçti.
Altın.
Altına, kriptoya evet bakabiliriz.
Önce altın abi.
Altına şöyle aslında bak, yani altın başlığını gördüğün gibi boş bıraktım. <laughs> Altında söyleyeceğim hiçbir şey yok abi. Altında var.
Söyleyeceğimiz bir şey var canım. 2400 dedik.
Var.
2400'den aşağıya gider dedik.
Yok evet elbette var.
Ha.
Söyleyeceğiz. Orada iki tane şey söyleyeceğim.
Şaka değil yani.
Yok iki tane şey söyleyeceğim. Bu arada yanlış bir bilgi dolaşıyor. Onu ne olur bizi izleyen varsa eleştirmiyorum kimseyi. Kaçırmış olabilirler gözlerden. Ne olur ona bir kere daha baksınlar. Merkez bankaları çok güçlü bir şekilde altın almaya devam ediyor diyor insan. Altın almıyor merkez bankaları. Bir süredir altın alım hızlarını yavaşlattılar.
Kaç yayın önce söyledik biz bunu?
2 ya da 3 ayın önce söyledim ben.
4 yayın önce söyledin.
Olabilir tamam. <laughs> Yaşlanıyorum artık biliyorsun abi. Şimdi <laughs> abi yaş alıyorum bak, saçlar hani belli olmuyor da şeyden yaşlanıyorum abi.
Söylesene bir tane onu. Söylesene. Yaşlanıyorsun sen. Yaşlanıyorsun.
Yaş alıyoruz.
Ben hep aynıyım ama.
Evet.
10.000 yıldır aynıyım.
Öyle bir lafı var ya şeyin, ilk kanın böyle denize bakıp yaşlanıyorum. Yok yaşlanmıyorsun, olgunlaşıyorsun diye. <laughs> Diyeceğim şu abi, altın tarafındaki uyarı şuydu. Retailer alıyor. Retailer'ın aldığını ya perakende adam alıyor. Perakende adam sen ben bu arada. Perakende ne demek acaba diye düşünmesin. Yani siz gidip böyle şirketinizle gidip 2 kilo altın alacağım dediğinizde de perakendesiniz hala.
Bravo.
Yani güçlü bir şey. Merkez Bankası çünkü onun karşısı yani. Merkez Bankası alımlarını yavaşlattığını söylüyor gold.org Altın Konseyi. PBOC özellikle yani diğerleri kim ne kadar alıyorsa o onu geçemez yani. Böyle baktığında da altında biraz hareketin aşağı yönlü olabileceğini söylemiştik. Oradaki şey de hikayede şuydu. Yani biz bu birkaç tane rejim var. 2000'in altındaki rejimi terk ettik artık. 2002, 2200'de biraz onu da terk ettik. 2400, 2200 arası. Şimdi 2300'lerde oyalanıyor. Dolayısıyla biraz geri çekilse, ya buralarda bu vakit kaybetse ve siz de altınızı bozmasanız, bu sizi üzmüyorsa bozmayın demiştik. Cümle de buydu yani.
Bravo.
Altını söylemeyeceğim aslında. Ne diyeceğim?
Gümüş.
Elbette gümüş diyeceğim abi. Gümüş çünkü 30'un üstüne çıktı. 31 falan gördü gümüş.
Evet, rekor kırdı.
30.40.
Konuştuğumuz geçen hafta 29'du, yayına verdiğimizde 30'un üzerindeydi.
Evet 30.40 şu an gümüş.
Evet.
%28 yapmış yılbaşından bu yana dolar bazında. Dolar bazında demek pek bir şey ifade etmiyor artık yani dolar yerinde saydığı için saysın da yerinde yani. Değerli metal tarafında bunları söyleyebilirim. O büyük bar hangisinin, şuradan şöyle büyük bar hangisinin diye bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum Ethereum çıkıyor. <laughs> 62 ile yılbaşından bu yana. O daha kötüydü ama geçti şu an. Kriptodaki SEC hikayesi önemli. Kripto dostu işler yaptılar hep CFTC.
Hı hı.
Diğer taraftan da Spot ETF hikayesi var.
Ethereum.
Ethereum'un Spot ETF hikayesi var. Şimdi biz bunu seninle yayında konuşurken bir soru gelmişti, hatırlıyorsun aylar önce. Spot ETF onaylanmazsa dedi biri. Ethereum yani. Ethereum için Spot ETF. Şimdi SEC bunu bu saatten sonra yapamaz. Yani ok yaydan çıktı artık demiştik biz de. Çünkü BlackRock'ın var, VanEck'in var, ARK Investment, 21 Shares hepsinin var. Yani kaç tane var bu o abiden? 9 tane var. Onaylayacak yani ister istemez o tarafa doğru gidiyor iş demiştik. O da oldu. CFTC'nin regülatör olarak seçilmesini söyleyeyim. Bu SEC tarafında biliyorsun daha şeydi konu. SEC, Securities Exchange Commission denen yer bizim SPK aslında.
Hı hı.
O vadelilerini bizim onlarda birkaç tane var böyle. Biri SEC, biri CFTC. Bizdeki SPK hepsini regüle ediyor. Şimdi kripto paraları da regüle edecek.
Hı hı.
Bu diyor ki 279'a 106 oyla Kongre CFTC'nin dijital varlıkları ve decentralized blok zincirlerini regüle etmesi gerektiğini söylüyor. Cryptocurrency'leri ve exchange'leri. Kripto para birimlerini ve exchange'leri. Yani bizim işlem platformlarını regüle etmesi gerektiğini söylüyor CFTC. Geçmişte hem FTX olayı hem Spot ETF olayı, Coinbase hikayesi security'dir değildir. XRP Ripple hikayesinde biliyorsun SEC'nin çok daha şey durduğunu, sert durduğunu, daha muhafazakar durduğunu, insanları daha koruma içgüdüsüyle davrandığını, daha liberal bakmadığını biliyoruz. CFTC'nin ana kripto regülatörü olması endüstri açısından, kripto para endüstrisi açısından bir kazanım olarak yorumluyor insanlar. Aslında bu çarşamba günü Ethereum öncesindeki hareketin sebebi bu. İkincisi şu daha büyük sesten konuşulmaya başlandı. Bu gökyüzüyle tokalaşan abi var ya Amerika'da, Biden. Biden'ın aslında kripto para tarafında daha sert olduğunu, Trump'ın daha kripto dostu olduğunu, Türk dostu olmasa da kripto dostu olduğunu biliyoruz. Böyle olduğu için de seçimlerde, pollarda, hep anketlerde Trump daha önde çıkıyor. Ama seçim öncesinde kripto para ekosistemini de katılımcıları da rahatlatmak ve biraz mutlu etmek, kendi tarafına çekmek için Biden hükümetinin biraz bunu force ettiğini söylüyor insanlar. Öyle bir duruş var. Çok yabana atılmaması gerekiyor ama işe yaramaz sanki yani. O hala havada Ethereum'la tokalaşmaya devam edebilir abi yani.
Tokalaşıyor. Bu yükseliş altcoin'ler için bir rally işareti mi?
Şunu söyleyeyim. Şimdi bu onay verdi, yeşil ışık verdi.
Ek bir şey daha sorayım. Bitcoin'i mi Ethereum'u mu takip edelim bundan sonra? Hangisini alalım demiyorum.
Hı hı.
Hangisini takip edelim grafik olarak?
Şu öncelikle hala Bitcoin takip etmek önemli. Çünkü o daha sürücü. Şimdi Ethereum'daki hikaye Ethereum özelinde bir hikayeydi. Elbette daha iyi performans gösterecekti Bitcoin'den. Bitcoin hala dominansı yüksek, ana kripto para vesaire vesaire. Şimdi Ethereum'daki bu SEC'in buna yeşil ışık yakması durumu adamlara diyor ki işte şeyler bu dosyaları falan güncellenecek daha. Tahmin Haziran Temmuz gibi ya da Eylül'e doğru sarkan bir şeyde yelpazede alım satıma başlanabilecek Ethereum Spot ETF'leri tarafından. Şimdi bunun endüstri için nasıl bir şeyi var? Kripto para ekosistemi için nasıl bir önemi var? Hong Kong'da bu var.
Hı hı.
Spot Ethereum ETF'leri var. Ama orada toplam kripto para şeyinin içerisinde 15-16'lar civarında falanmış. Dolayısıyla bu haldır haldır acayip acayip gitmez. Ama biz biliyoruz ki günün sonunda pozitif yansıyacak bu. Yeşil ışık yakmasından sonra SEC'in hemen fiyatın düşmesi çok şey aşina belli yani işte haberi al gerçeği sat hikayesi. Ama bu belli ki yükselen destekler, yükselen dipler ve yükselen tepelerle bu iş devam edecek. Bu demek değildir ki ara ara düzeltmelere gark olmayacak bu iş. Evet ama genel baktığımız uzun vade trend, uzun vade trendi ancak haftalık ve aylık grafikte bakarsınız. O uzun vade trende baktığımızda benim gördüğüm şey hala düzeltmelerle birlikte yükseleceği yönünde.
Altlar için
Altları burada şey abi ne denir, seçici davranmak lazım. Geçen yayında söylemiştik. Şimdi buradan açamam herhalde ama gene bir bakayım. Altlar için dediğim gibi mesela bir tane soru var orada. İşte Türk para regülasyonu, Türk kripto para regülasyonu AVAX'a yarar mı? Çok, çok spesifik bir şey yok. AVAX'a yani birçok düzgün projeye, yani TÜBİTAK'tan onay alabilecek birçok projeye yarar baktığında yani aslında. Başka tarafta da defolar oluşacak yani istersen. Evet.
Temsilciler Meclisi'nde bir karar çıktı.
Evet.
Fed'in dijital parası yasaklandı. Bu olumlu mu olumsuz mu abi?
Bence onlar biraz dostlar bir şey yaptığımızı görsün.
Alışveriş.
Boşa maaş almıyoruz. <laughs> Oylamaları bence.
<laughs> Biz de buradayız.
Biz de buradayız yani.
Biz de buradayız kardeşim.
Bir şeyler arada söyleyip kendimizi, varlığımızı belli edelim ki ayın 5'inde kartım <laughs> böyle bir şey yok.
Değil mi?
Şimdi CBDC hikayesi daha çok su götürür. Bu bir devlet politikası. Hükümet politikası değil, devlet politikası olmalı ülkelerde. Türkiye'de de bu iş böyle. Dolayısıyla şu an o verilecek kararın çok ben bir kıymeti harbiyesinin olduğunu düşünmüyorum. Çünkü aynı Kongre Temsilciler Meclisi, aynı FED ve aynı Hazine Müsteşarlığı birkaç kez ve aralarında 10 yıl falan yok yani. Birkaç kez, birkaç 6 ay arayla şunu söyledi. Dolar rezerv para birimidir. Biz çok mutluyuz. Dünyayı domine ediyoruz ve bizim CBDC'ye falan ihtiyacımız yok. Dijital. Okey dedi millet. Umursamadı bunu. Aradan bir süre geçti. 6-8 ay, 10 ay. Sonra dediler ki dolar rezerv para birimidir. Aynı cümleyle başlıyor. Biz domine ediyoruz dünyayı ve bu yüzden de teknolojide de ileride. Tamam abi hani evet yani hani alkol alıyordun bıraktın, <laughs> detoks döneminde misin?
Okey.
Hani nasıl bir kafa hani bu, anladın mı? Hani okey.
Okey ama.
O da okey dedi kripto para ekosistemi. Umursamıyor bunu. Oradaki inovatif gelişmeler yani CBDC'nin yapacağı şeyin farkında. Ama bence bu karar daha çok gider gelir. Şunu görürler. Bunun başka ülkeler tarafından kullanıldığını, örnek veriyorum Çin'in, Rusya'nın, kıta Avrupa'sının, İngiltere'nin, Japonya'nın bunu bu bir süre sonra tabii bu bugünden yarın olacak işler değil. Kullanıldığını gördüklerinde öyle ya da böyle girmek zorunda kalacaklar. Ben öyle düşünüyorum. Yani bu şöyle tamamen o kapıyı kapatabilir. Ben burada bir fayda görmüyorum da diyebilir. Hala USPS, ama American Postal Service ile telefon faturası toplayan adamlar bunlar yani. O yüzden çok çok da bir şey <laughs> beklemek lazım. <laughs> Birkaç soruyu okuyorum mesela kripto para sorduğunuzda yani spesifik bir token sorduğunuzda ona pek cevap vermiyorum. Ne olur yanlış anlamayın. Zaten Berk'le artık yapıyorsun abi. O yayınlara atıyoruz. Orada daha fazla şey gelir. Uzun vadeli bir fon ve kripto para yatırım için sizce portföyün yüzde kaçı fon, yüzde kaçı kripto olmalıdır? Sizce bu zamanlarda? Efendim şöyle diyeyim. Böyle genel bir yorum yapayım. Zaten hisse senedi veya işte portföy yorumları da böyle yapılıyor. Diyor ki mesela biz şu şu hisselerdeki ağırlığımızı arttırıyoruz diyor mesela.
Portföy yönetim şirketi veya bir araştırma grubu. Siz de bu dönemde kripto para ağırlığınızı arttırmalısınız. Ağırlığınızı orada siz belirlemelisiniz. Yani bana demelisiniz ki Gökalp Bey, bu soru şöyle cevaplanabilir. Ben ayda 200 bin TL kazanıyorum. Benim kenarda 5 milyon TL'm var. Bu 5 milyon TL'yi ben bir yıldır sahibim ve tutuyorum kenarda parayı. Ve bunu 5 yıl daha tutacağım ve beklentim de şu. Risk algım da şu. Böyle baktıktan sonra bu sorunun doğru cevap verilebilir. Ama bence genel şey ağırlığınızı, kripto paradaki ağırlığınızı arttırmalısınız yani. iCrypex olarak fon çıkarmayı düşünüyor musunuz? İbrahim Bey sormuş.
Süper soru.
iCrypex olarak çıkartmayı düşünmüyoruz ama kafamızda benzer başka konvansiyonel finansal ürünler var. Çünkü iCrypex olarak zaten çıkaramayız bu regülasyon öncesinde. Amacınız ne İbrahim Bey? <laughs> Bunu sorarak.
Bunu nereye götürmeye çalışıyorsunuz?
İbrahim Bey, bunu sorarak neyi amaçlamaktasınız? Serkan Bey sormuş. Çıkacak kanun AVAX'ı olumlu etkiler mi? Birçok altcoin'e göre AVAX standartları tutturur. Birçok token tutturur bu arada standartları. Orada çünkü şeye bakmayacaklar. TÜBİTAK'ın bakacağı şey projenin, benim bir anladığım şey yani. Hani orada sizin sunduğunuz, vaat ettiğiniz şeyin dolu olup olmaması. Şöyle söyleyeyim. Matematiğin doğru olup olmaması. Akıllı kontratın sizin vaat ettiğiniz şeyi gerçekleştirip gerçekleştiremeyecek olması. Böyle şeye bakacak teknoloji tarafı. Diğerine SP...
Meme coin çıkartmak istiyor adam.
Türkiye'de çıkartamaz abi.
Değil mi?
Çıkartamayabilir yüksek ihtimalle, evet.
Ha, okey.
Türkiye'de ile de ticari ilişkisi var. Evet. Türk yatırım emeklilik fonlarının hedefi olur mu? Bizde de kripto ETF'leri ne zaman çıkar? Bizde kripto ETF'leri bugün bile konuşuluyor. Bence çıkar efendim. Hikaye anlatmayayım sana. Yani geçmişte bizim yaşadığımız tecrübeler var Türkiye'de. Ama birlikte yol aldığımız sonra SPK'dan bir dakika durun ne yapıyorsunuz? Bana değil, bize değil de diğer portföy yönetim şirketlerine. Öyle şeyler var. Ama kripto ETF'leri çıkar. Serkan Bey sormuştu bu soruyu. Ateş ateş. Kriptoda ürünler Tether'le fiyatlanıyor. Yani Tether eşittir dolar gibi. Kafamı kurcalayan konu TL ile aldığımız ürünün hacimsel olarak Tether'e yansıyor mu? Yani TL olarak baktığım zaman bir hacim var. Tether'e baktığım zaman hacim farklı var. Nette hacimler birleşmiyor. Orada birleşmiyor onlar çünkü tahtanın hacimleri normalde. Ama sizin Tether'den aldığınız Bitcoin farklı, <laughs> TL'den aldığınız Bitcoin farklı. Şöyle farklı. Şimdi Tether'den aldığınız Bitcoin Ahmet'in Bitcoin'i, TL'den aldığınız Bitcoin de Ayşe'nin Bitcoin'i. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla siz farklı tahtalarda işlem yapıyorsunuz ama nette globaldeki Bitcoin hacmine bu etkiliyor mu? Elbette etkiliyor. CoinMarketCap'ten baktığınız tüm exchange'lerdeki Bitcoin hacmini o etkiliyor. Çünkü bütün exchange'ler Bitcoin TL, Bitcoin şeyi gönderiyor. Doları oradan onlar onu çekiyorlar, alıyorlar.
Yan sana bir şey söyleyeyim burada.
Hı.
Şu soruları okuyorsun ya, o kadar gurur duyuyorum ki Türkiye'nin en iyi ekonomi programlarından birisinin yaptığımızın göstergesi bu sorular, biliyor musun?
Neden? Değil mi? Sayende abi.
Estağfurullah, senin sayende gerçekten Türkiye'nin en iyisini yapıyoruz yani.
Sayende.
Eline sağlık, ağzına sağlık.
Ne demek abi, estağfurullah.
Vallahi.
Senin sayende gerçekten. Yoksa biz onu nerede anlatacağız? Hangi platformda anlatacağız? İnsanlar teveccüh görüp sana 600K, 60 bin mi? Kaç oldu artık yani takipçi?
75.
Yani o kadar hani teveccüh gösterip seni takip ediyor. Subscribe olmuş adamlar. Her yayının çatır çutur izleniyor.
Bize de burada konuşma şeyi platformu oluyorsun yani.
Estağfurullah.
BlackRock gibi şirketler Bitcoin ETF çıkarıp milyarlarca dolar yatırım topluyor. Bizim ülkemizde böyle bir ETF çıkaracak şirket yok mu? Gelecek efendim. Türkiye dünyadan böyle para çekemez. Bravo. Alex Sorov sormuş.
Süper ya.
Beyefendi İş Bankası ya da başka güvenilir şirket bir Bitcoin ETF çıkarsa mükemmel olmaz mı? Çıkaracak efendim. Buna var tabii.
Bu arada bunun için bir lisansa gerek var mı ETF için? Yani banka mı olması, aracı kurum mu olması gerekiyor?
Şöyle yok
Yoksa ben Ahmet olarak da ETF yapabiliyor muyum?
hayır, değil. Bir portföy yönetim şirketi olman lazım.
Yok değil mi?
Böyle fon yapabilmen için.
Değil mi? Ha.
Aracı kurum, portföy yönetim şirketi, öyle şirketler olman lazım senin. Bankanın kendisi de alt iştiraklerini kullanarak bunu yapabiliyor. Yani kendi yatırım menkul değerler şirketini ya da kendi portföy yönetim şirketiyle yapıyorlar bunu diyebiliyorum. Elinde dolar olan ne yapsın, nasıl değerlendirmemizi tavsiye edersiniz? Gülten Hanım sormuş. Efendim anlattık burada hani şey dolar hani bir süre böyle gidebilir, onu bilin. İşte tahminleri söyledim. Tahmin 32 şu an kur ki geçen hafta da düştü. Böyle baktığınızda da çarşıya da bakıyorum bu arada. Kapalı çarşıya. O şu demek, dolar ve Türk lirası talebi ne durumda? Onun fiziki talep ne durumda? Bakıyorum o tarafta da TL daha fazla talep ediliyor gibi. Dolar pahalı değil yani kapalı çarşıda. Tabii haftalık çok hızlı değişir bu iş. ICPX gerilediği zaman her yerden ekleme yapıyorum. Elime geçtiğinde sizce doğru, kesinlikle doğru bir hamle yapıyorsunuz Mücahit Bey. Facia ikili. Gökalp abi merhaba, ben bayan olmayan Bay Mulla. <laughs> Efendim öğrendik, teşekkür ederiz.
<laughs> Onu okurken çok güldüm.
Çok da kusura bakmayın, özür dilerim, yanlış söylüyoruz yani. Gökalp abi dedim kardeşim kusura bakma yani. Diğer kripto paralarda bir miktar alım satım yaptık fakat karlı olduğumuz söylenemez. Çift tane rakamlar görür müyüz ICPX'te? Efendim tahmin vermek istemiyorum biliyorsunuz. ICPX yorum yapmıyorum çok. Ama elbette pozitifim yani. Elbette pozitifiz. Orada bir şeyler duyacaksınız yakında. Geçen yayınlarda söyledik. Lisanstan bahsettik. Litvanya. Diğer taraftan app'in, aplikasyonun, cep telefonu aplikasyonunun Çin hariç tüm dünyada online olduğunu söyledik. Kanun geliyor ve kanun futures'ı yasaklıyor ve biz futures'ı başka ülkelerde yapacağız ve ICPX bunun çekirdek ürünü olacak dedik. Diğer taraftan da DeFi tarafında bir şeyler yapıyoruz. Göreceksiniz. İşte swap vesaire falan filan şeyler olacak. Bir benzer DeFi pool'ları gibi bir pool hazırlıyoruz. Çok böyle şey vermeyeyim, spoiler vermeyeyim ama güzel bir şey çıkacak yani.
Ben senin kadar pozitif değilim ICPX ile ilgili.
Öyle mi?
Çok daha fazla pozitif.
<laughs> Daha basit.
Niye biliyor musun?
Olabilir. Neden abi?
Çünkü dünya çapında küresel bir şirketin daha ilk adımları, bebekliği bu. Çok daha büyüyecek bu şirket diye düşünüyorum.
Öyle mi diyorsun? İnşallah abi.
Onun için ICPX de onunla birlikte büyüyecek diye düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah. Biz bu yayın yayınlanırken Antep'i de bitirmiş olacağız bu arada. Bir sonraki etkinlik Bursa'da. Yeşil Bursa'da bir sonraki etkinlik. 7 Haziran'da biliyorsunuz evet.
İskender.
Mahmut geliyor. Mahmutçuğum geliyor. Kolombiya'da şu an. Pablo'ya konser veriyor rahmet. <laughs> 7 Haziran'da Küçük Çiftlik Park'ta büyük bir etkinlik olacak. Daha önce 7.000 kişiydi. 15.000 bilet sold out olmuş. Satılmış yani.
Böyle bizim hani rezervimiz var. Orada çekilişler olacak. Onu takip etsin. Sevenler, izleyenler, böyle şeyler.
Biz de orada olacağız.
Evet, biz tabii ki oradayız. Emir biliyorsun abi, biz motor sporları tarafında bir şeyler yapmak istiyoruz hani gençlerle hep biliyorsun Emir orada, Emir'e de sponsoruz.
Müthiş.
Geçtiğimiz hafta sağ olsun Red Bull Ring'de kendi liginde iki yarışta birinde ikinci, birinde birinci oldu. Soruyorum ben nasıl gidiyor abicim diye. Abi rakibin birinci olduğu yarıştaki ikinci, ikinci olduğu yarıştaki birinci olan yani çocuk. Red Bull Ring'in yanında oturuyor diyor yani. 4000 tur atmış daha önce Red Bull Ring'de. Nasıl geçtin diyorum onu. Tabii biraz agresif sürüyor yani Emir ama çok yetenekli.
Müthiş.
F3, F4'te yarışıyor, düzeltiyorum. Yaşı da yetiyor. İnşallah F2'ye, F1'e doğru yolu açık. Bu haftadan itibaren Berk'le bizim başlıyor yayınlar. Burada bu sorduğunuz token sorularını çöpe gitmiyor. Ne oldu? Sormaya devam edin bana da olsa. Bunu toplayıp Berk orada cevaplarını verecekler.
İyi pazarlar diliyoruz efendim.
İyi pazarlar efendim herkese. Görüşürüz.